Haydi slowly slowly. Arabaya bir şey olmasın bak. Arabaya bir şey olmasın.
Şu festival sebebine görmediğimiz çeşit sıfat kalmadı.
Miss Adalet.
Buyurun benim. Yes, yes benim.
Nice to meet you.
Meet you. Buyurun, buyurun. Ha, buyurun geçin. Da kılığından utanmış, gözüne kara gözlük uydurmuş.
Ya bunlarınki sanatçı kiliğidir. Müzisyen bunlar.
Ha, anladım, anladım.
Hadi oldu mu? Kalın sağlıcakla. Nice to meet you, okay.
Ya Tayyar, beni bunlarla yalnız başıma bırakma. İngilizcem zayıftır, az idare et de.
Zaten ben bunların festivalin hayrına yarı fiyatına getirdim. Bari işten kayıttan kalmayayım ya.
Ben biraz Türkçe biliyor, yardım edebilir.
Ah, Türkçe biliyor. Türkçe biliyor dedi. Hoş geldiniz. Welcome, welcome demeyeyim artık. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi hadi ben ayarlarım.
Hadi kaynaşın siz.
Welcome, welcome. Gençler buyurun.
Hello. Welcome. I will help you.